İslam öncesi Kürt edebiyatının ilk yazılı örneği bilinen ilk Kürtçe şiir milattan önce üç yüz otuz yılında Boraz Boz tarafından yazılmıştır. Kürtlerin adı bilinen ilk dengbeji Evdale Zeynike'dir. İlk Kürt kadın dengbeji eski Sovyetler Birliği'nde yaşayan Kürtler içerisinde ilk Kürt kadın sanatçı Susika Simo'dur. İlk Kürt tasavvufçusu Melaye Ciziri'dir. Milli temalı ilk şair Ahmede Xeni'dir. İlk Kürtçe sözlük Ahmede Xeni'nin yazdığı Nubihara Biçuka'nın bir bölümüdür. Coşku ve heyecan şiirleriyle nam salan ilk Kürt şair Fekiye Teyran'dır. İlk Kürtçe mevlid Melaye Bate tarafından yazılmıştır. Kürt çocuklarının ilk çizgi roman karakteri Guldexin. Yazan İbrahim Sediyani, çizen Zişan Özeke. Modern anlamda eser veren ilk Kürt şair Abdullah Goran'dır. İlk Kürtçe hikaye bin sekiz yüz kırklı yıllarda Mela Mahmude Beyazidi, Mem û Zin'in izinden bir öykü yazarak bugünkü manada yazılı ilk öyküyü kaleme almıştır.
Yar were tu xuşmin dur meke zu bizu min.